Medyaskop Özel Yayınından herkese merhaba. 2 Ocak 2021'de Boğaziçi Üniversitesi'ne Profesör Doktor Melih Bulu kayyum rektör olarak atanmıştı. Melih Bulu görevden alındı ama o günden bugüne Boğaziçi Üniversitesi'nde protestolar devam ediyor. Bir Boğaziçi direnişi aslında şimdiden siyasi tarihimize geçmiş diyebiliriz. Burada talepler neler? Boğaziçi'nin nasıl bir kültürü var? Neler korunmaya çalışılıyor? Bunlar oldukça önemli. Biz de yakından takip ediyoruz. Bu direnişin tabii ki bir öğrenciler ayağı var, bir akademisyenler, Boğaziçi Üniversitesi hocaları ayağı var, bir de mezunları ayağı var. Biz bu özel yayınımızda Boğaziçi mezunları nasıl sürece dahil oluyorlar, nasıl dahil olmak istiyorlar bunu değerlendireceğiz. Hemen konumu tanıtmak istiyorum sizlere. Konuğum Soley Sezgin Akten, kendisi psikolojik danışman ve 1994 Boğaziçi mezunu. Soley Hanım hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Ben 94 Oksistan Eğitim Fakültesi mezunuyum. O dönemde çok güzel günlerim geçti. Cıvıl cıvıl o kulüplerde çaldım söyledim. Çok değerli hocalardan dersler aldım. Ve Boğaziçi'nin değerleriyle büyüdüm. Kimliğimi, benliğimi o şekilde kazandım. Hmm. Ve tüm iş hayatım boyunca bu değerler bana hep yardımcı oldu. Daha sonra otomatik sektöründe çalıştım. Reel sektörde bazı arkadaşlarla karşılaştım, diğer okullardan, üniversitelerden arkadaşlarla karşılaştım ve hep üniversitenin faydasına olabilecek projelerde, kurumsal hayatın bana sağladığı imkanlarla üniversiteme katkıda bulunmaya çalıştım. Şimdi bazı üniversitesi mezunlar derneği Yakında bir genel kurula gidecek. Orada bir meddeğer grubu olarak mezunları direniş kaynaklı direnişten çıkan mezunlar olarak yönetim kuruluna adayız. Bugün de sizin misafiriniz. Evet ben tabii ki e, BÜME'de değer grubu neler yapmak istiyor, stratejik öncelikleri neler bunların ayrıntılarını soracağım birazdan. E, ama Boğaziçi Üniversitesi'nin protestolardan başlamak istiyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi benim de oldukça dikkatimi çeken bir noktadır. Bu Boğaziçi Üniversitesi mezunları e, okuldan ayrıldıktan sonra da iş hayatlarında birbirlerini bir şekilde tanırlar, aralarında ilişkiler vardır, okullarıyla bağları kopmaz. Özellikle fiziksel olarak da kampüsleri ziyaret ederler. Bu benim de oldukça dikkatimi çeken bir şey oldu. E, şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nde bu olaylar yaşandıktan sonra Tabii ki daha da ilgi odağı haline geldi. Ee, siz yakından takip ediyorsunuz. Boğaziçi protestolarında şu anda neler yaşanıyor? Ve Boğaziçi'ni savunmak Türkiye Akademisi anlamında da neden önemli? Evet, en son e, yaklaşık e, 40 yıllık hocalarımız, 40 yıllık 40 hocamız e, bir bildiri yayınladılar. Altına da 365 e, akademisyenimiz imza attı. E, kayyum'un e, iktidardan aldığı güçle, e, yaptırımları devam ediyor. Antidemokratik yaptırımları devam ediyor. Dekanlar seçilmiş dekanlar görevlerinden alınıyor. E, bir gecede e, binalar, e, çalışma ofisleriyle ilgili e, yaptırımlar e, söz konusu. E, herhangi bir fizibilite çalışması vesaire yapılmadan e, akademik e, senatonun onay, onay şeyinde de seçilmişlerin karşısına Yine iktidar kendi ekiplerini koyarak senatoda kararları çıkarttırıyor. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde o beklediğimiz geçmişten gelen kalite baltalanıyor. Bu noktada hocalarımız her gün nöbet tutuyor. Akademisyenlerimiz derslerine giriyorlar, çıkıyorlar. Öğrenciler işlerinin başındalar ama her öğlen nöbetlerini gerçekleştiriyorlar. Her Cuma'da yine büyük bir e, dirayetle, büyük bir iradeyle e, ve daha katılımlı e, bir protestoyla her Cuma'da basın bültenlerini, bildirilerini yayınlıyorlar. E, müthiş tabii bir çok hiç istemediğimiz şeyler yaşandı. Biz mezunlar olarak e, ilk günden itibaren e, tepkili bir tepkimizi göstermeye çalıştık. Ama takdir edersiniz yani Boğaziçi Üniversitesi büyük bir camia. Burada belli noktalarda e, direnişi destekleme ve de daha görünür olma olmayı e, daha görünür olan bir ekip var. E, nöbetlerde e, hocalarımızın yanında kapılarda nöbetlerde direkt e, reaksiyon veren bir ekip var. Bir taraftan da ee, olup bitene e, karşı e, içi yanan ancak iktidarın baskısıyla e, yani çalışma sektöründe, reel sektörde çok kendini ifade edememiş sessiz bir e, çoğunlukta var. Ve tabii ki diğer tarafta da direnişi desteklemeyen mezunlarımız da mevcut. ÜMET değer grubu e, bu noktada e, yurt içi ve yurt dışından ee, bu, bu çok şey, e, çok grup türedi aslında e, bazı mezunları içinde birçok e, grup e, yurt içinden, yurt dışından e, inisiyatifler aldı. Boğaziçi seçiyor, e, bir internet üzerinden güvenoyu kampanyası yapıldı. 5 e, e, bin imza kampanyaları yapıldı. E, müdahil mezunlar ekipleri var. Dolayısıyla birçok noktada mezunlarımız inisiyatifler alarak olabildiğince desteklediler. BİMET Değer grubu özellikle BİMET'in, Mezunlar Derneğimizin daha aktif şekilde Direnişçi desteklemesi, korkmadan bu savunuyu yapabilmesi, söylediklerinin arkasında durabilmesi noktasında direnişi destekleyen bir mezunlar derneği hayal ederek biz yola çıktık. Ama takdir edersiniz ki bir mezunlar derneği yönetimine aday olduğunuzda sadece bu savunuyu yapmak kalınmaz. Sonuçta bir işleyen bir çark var bir mezunlar Derneği yönetimine ne diyelim aday oluyorsunuz ve bu adaylık sizi belli sorumluluklarda getiriyor. Bümedeğer.org sayfasından e, stratejik öncelikleri de inceleyebilirsiniz. E, ben oradan hareketle şunu söylüyorum, siz de bahsettiniz bu protestolarda direnişte daha aktif bir şekilde yer almasını istiyorsunuz en temelde e, Boğaziçi mezunlarının. E, bunun yanı sıra, buna ek olarak da sormuş bulunayım, nasıl bir müminiyet hayal ediyorsunuz ve e, yönetimde yer almanız durumda stratejik öncelikleriniz, yapmayı planladıklarınız neler? Evet, şimdi yani akademik özellik savunusu, akademik özellik bu noktada bizim çok yani kamuoyuna bunu bizim anlatmamız lazım. Neden yüksek öğretimde, neden üniversitelerimizde akademik özgürlük ve özellik gerekli? Bu akademik hayatı nasıl etkiliyor, etkileyecek? Ee, şu anda kampüsümüz bir açık hava cezaevine çevrilmiş durumda. Yani e, bariyerler, e, sivil polisler, e, kameralar, e, dolayısıyla böyle bir baskı e, rejimi kampüsün içinde devam ediyor. Ve e, böyle tedirgin e, bir ortamda, bu baskı rejiminde nasıl bir akademisyen e, doktorasına, e, makalesine, konsantre olabilir. Yani yaratıcılıktan bahsediyoruz, çalışmadan, motivasyondan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu tür yaptırımlar, özellik ve özgürlük üniversite hayatında bu ortamın, bu iklimin korunması, eğitim kalitesi açısından son derece önemli. Yani haklı, bu bu reniş haklılığı. Üzerine kimsenin tartışmaması gerekir. Haklı bir direniş, zaman bunu çoktan gösterdi. Dolayısıyla e, bu noktada e, biz mezunlar olarak e, e, akademisyenlerimizin hazırladığı raporlar var, hasar raporları var. Bu hasar raporları önümüze koyacağız ve mezunlar olarak ne yapabiliriz e, bunu e, plan proje dahilinde e, ortaya koymayı planlıyoruz. E, farklı bir yine akademisyenlerimizin işlerinden iş akitleri e, sonlandırılan akademisyenlerimiz var. Bu akademisyenlerimizin öğrencileriyle buluşmalarına ne kadar mezunlar derneği e, bir alan sağlayabilir? E, birçok dava var, birçok soruşturma var. E, öğrencilerimizin gelecekleri tehdit altında. Burada bu öğrencilerimize ve ailelerine eşit şekilde destek olabiliriz. Ee, yine aynı şekilde e, kapanan ofisler var. E, yani o içinin iklimi e, birbirini tanıma, birbirini kabul etme farklılıkların e, yeşerdiği, gençlerimizin kendi benliklerini, kendi kimliklerini buldukları bir ortamdı hala da o devam ediyor ama büyük bir baskı altında. Dolayısıyla boğaz içini boğaz işi yapan bu bu ortam, bu iklim şu anda iktidarın ve kayyumun baskısı altında zorbalık gücüyle, pozisyondan kaynaklanan güçle büyük bir tehdit altında. Biz mezunlar olarak bu noktada neler yapabiliriz, ee, özellikle alınan hasarları nasıl onarabiliriz? Bizim derdimiz bu. Ee, diğer taraftan bir mezunlar derneği e, kanalıyla eğer bu işe soyunduysak mezunlar derneğimiz zaten e, bakın 85'lerde kurulmuş çok eski bir dernek. Bugün bir dernek üretilmiş kurmak istiyorsanız, bir mezunlar derneği kurmak istiyorsanız önce Boğaziçi'ler ne yapıyor diye bakarsınız. Yani burada bir işte büyük derneklere bakılır, Boğaziçi'ne bakılır, Otdüdün Derneği'ne bakılır. Daha sonra işte özel üniversitelerden Koça Sabancı'ya bakılır. büyük camiası olan İstanbul Erkeğin Mezun Derneği'ne, Galatasaray'ın mezun derneklerine bakılır. Şimdi bu noktada bizim örnek bir mezun derneği olmamız bunu sürdürebilir olmamız gerekir. Geçmiş tarihçesinde mezunlar derneğimizin kalite ödülleri var, çok değerli çalışmaları var. Biz bu işi soyunurken mezunlarımızla konuştuk, mezunlarımızın beklentilerini aldık. Daha önce mezunlar derneğiyle de çalışmış, onun yönetim kurulunda olan arkadaşlarımızla görüştük. Herkesten birçok bilgiler topladık ve bir bir ihtiyaç tespiti yaparak stratejik önceliklerimizi belirledik. Bu noktada evet daha daha savunucu bir yaklaşım içindeyiz. Üyelerimizle ilişkilerimiz bunu çok değerli bizim için. Çünkü bir derneğin en önemli varlığı üyeleridir. Ve insanlar neden derneğe gitmek ister? Yani bir değil mi? bir aidiyet hissi, neden sosyal sorumluluk e, çalışmaları içinde olmak ister, bir aidiyet hissi, bir fayda, hayatına bir anlam katmak. Bu noktada e, derneğimizin ortaya koyacağı projelerle hem üyelerimizin gönüllülüğünü hem de onların bağışlarına layık olmaya çalışacağız. Öyle e, projelerimiz var. E, üyelik noktasında, üyelerle ilişkiler noktasında, bir hani tesis dernekçiliğinin bizim güzel bir tesisimiz var ama Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanına yayılmış mezunlarımız da var. Bu mezunlarımızda uh, ulaşmak, biz Reunion deriz, böyle toplanmalar, dönemsel toplanmalar yaparız. Şehirlerde, Anadolu'nun dört bir yanında toplantılar yapmak, dünyanın büyük kentlerinde Boğaziçi'lerin yaşadığı ağırlıklı yabancı ülkelerde toplantılar yapmak, sektörel toplantılar yapmak, real sektöründeki o Boğaziçi'leri, ne diyelim, Boğaziçi'leri, kaynaştırmak ve hani Türkiye ekonomisine bir şekilde bu network'ü sağlayarak e, da bulunmak mezunlar derneğinde o ilişkiler, network, kardeşlik, destek bunlar hep tüzüğümüzde yer alan konular. Solay Hanım müsaadenizle e, araya girmek istiyorum. Şimdi siz evet. akademik özgürlüklerden bahsettiniz. Zaten bilimsel bilgi üretimi, akademik özgürlükler olmadan e, ve aslında o kolektif çalışma ortamı olmadan gerçekleşmek mümkün değil. Boğaziçi'nin herhalde kültür diye bahsettiğiniz e, kültür içerisinde, ...onu ayrıştıran, orijinal da ...öğrencileriyle kurduğu ilişki... ...sizin bahsettiğiniz üzere ben görüyorum ki... ...mezunlarla kurulan ilişki, akademisyenler... ...öğrenciler ve mezunlarla kurulan o... ...üçlü bir ayak söz konusu... ...BÜMED'in... ...yeni yönetime aday... ...ekibi olarak da aslında... ...bunu sağlamlaştırma amacınızı da... ...görüyorum. Şunu da... ...sormak istiyorum, stratejik öncelikler içerisinde... ...bütün bunları yapmak için tabii maddi kaynaklar... ...gerekli. Kültürel sermaye... ...açısından belli ki zaten hiçbir kıtlık yaşanmaz kültürel sermaye bütün boğaziçi mezunlarının sahip olduğu bir değer. bümet mali durumunu düzeltecek diyorsunuz ve aynı zamanda üniversite birleşenlerine finansal destek sağlayacak. Yani stratejik öncelikler içerisinde bunlar da var. bunları nasıl sağlamayı planlıyorsunuz? Projeler gerçekleştirerek e mi? Evet yani e, bu dönemde tabii bizim e, yapımızda tica ticari iştiraklerimiz var, e, tesislerimiz var, ticari bir yapısı var, yaptığı yatırımlar var mezunlar derneğimizin ee, ve arkamızda müthiş bir finans ekibi var. Boğaziçi'liler paradan iyi anlar ee, dolayısıyla bu noktada bu e, finansmanı nasıl yöneteceğiz ee, bununla ilgili çalışma ve danışma kurullarımız e, hazır halihazırda hazırda çalışıyorlar. Ee, şimdi biz e, genel kurulumuz bir ritüel yani burada e, yönetime aday ekipler kırıl kırıl aday ekipler ee, öyle biz genel kurula e, gideceğiz ve orada Boğaziçi camiası e, Büyümedin yönetimini kime teslim edeceğine karar verecek. Hı hı. Bu gerçekleştirmemiz gereken bir aşama, bir adım. Ondan sonra e, seçilen ekip kim olursa olsun e, camia onun arkasında yer alacaktır. Dolayısıyla e, burada e, halka açık, şeffaf hesap verebilir e, e, sorumluluk e, ve aidiyet duygusuyla her bir Boğaziçi'li başvurduğumuz Boğaziçi'li bize destek olacaktır. Bizim e, plan projelerle yine üyelerimize dokunan projelerle onların bağışlarına ve gönüllülüklerine layık projeler hazırlayarak derneğimizi şu anda bulunduğu durumdan daha iyi e, daha örnek ee, daha mükemmel bir mezunlar derneği yapma konusunda iddialıyız. Ee, buyurun. Ben şimdiden başarılar diliyorum öyleyse size. Ekleyecekleriniz varsa onları da almak isterim ama bu süreçte e, önemli tarihler varsa onları da hatırlatırsanız aslında e, iyi olur. 14 Mayıs'ta genel kurul yapılacak. E, ondan önce e, adaylıkla ilgili e, bir son tarih var mıdır? Evet. Şimdi 18 Nisan üye olmak için son tarih. Yeni arkadaşlarımız için, yeni mezunlarımız için eski mezunlara nazaran daha uygun bir aidatla genç arkadaşlarımız 2020-2021 mezunları üye olabilirler ve oy vermeye gelebilirler. 14 Mayıs'ta da aidat borcunu ödemiş üyelerimiz genel kurulda oy verebilir. Ben bu kapatılan LGBT kulüpleri, cinsel tacizi önleme komisyonu kapatıldı yine. Yani bu bu konular da biz iktidarı bir türlü ikna edemedik biraz oralarda da vaktimiz varsa konuşmak isterim. Yani bunun bu LGBTQ artı bireylerin bir varoluş. Kabul etmeleri gereken bir varoluş olduğunu biz bir türlü kabul ettiremedik. Ee, İstanbul Sözleşmesi yine aynı şekilde bir türlü e, bunu, bu noktada bunu da anlamak istemiyorlar bu İstanbul Sözleşmesinin e, önemini. E, dolayısıyla biz mezunlar olarak e, bu alanları korumak zorundayız, bu alanları e, açmak zorundayız gençlerimize. Bakın LGBT gençliği toplumun en kırılgan parçası. Dolayısıyla e, psikososyal ihtiyaçları var. E, eğitim ve istihdam e, noktasında desteklenmeleri gerekir. E, biz bu noktada e, rektörlüğün kaldırdığı bursları da devreye almayı trans öğrenciler için e, kaldırdığı bir burs vardı. Oradan başlayarak cinsiyet eşitliği komisyonları, komiteleri, çalışma grupları açarak bu, bu psikososyal destekleri ve ne gerekiyorsa hayata atılmaları için vermeye hazırız. Şimdi BÜMED'in çok güzel çalışmaları var. Siz de araştırırsanız görürsünüz hala hazırda. Burada ee, bu çalışmaları örneğin öğrenci ve mezun arasında bir köprü yaratma, yani e, oradaki köprüyü nasıl e, daha genişletebiliriz, bazı alanlara nasıl açabiliriz. Örneğin çok daha çok iç dünyasında mentorluk programıyla, e, kariyer merkezleriyle, kariyer destek çalışmalarıyla mezunlar derneği e, bizim e, ünlüdür. Bunu nasıl daha farklı bir yelpazeye açabiliriz? e, ee, bazı içine psikolog adayı olarak girersiniz, ee, sinemacı olarak çıkarsınız, Boğaziçi'ne içine mühendis olarak girersiniz, Türkiye'nin en iyi elektro gitarcısı olarak çıkabilirsiniz. Dolayısıyla bu noktada e, sanat ee, kültür ve sanat noktasında da çok değerli Boğaziçi'lerimiz var. Boğaziçi iklimi dediğimiz şey işte bu. Yani o alanda, o özgürlük, o kabul alanında sadece akademik kariyer değil, gençlerimizin kişiliğini bulduğu, ilgi alanlarını test ettiği, benliğine katkıda bulunan e, her türlü deneyimi, Orada o kulüplerde e, liderliği yaşarlar, takım çalışmasını yaşarlar, Efendim idari, bürokratik şeyleri öğrenirler. E, tam da bu noktada bizim e, kültür sanat anlamında yine e, sanatçı e, adayı e, arkadaşlarımızın bu konuda yer etmiş mezunlarımızla bağlantısını nasıl açabiliriz? Veya Boğaziçi Üniversitesi'nin tüm dünyanın dört bir yanında ve Türkiye'nin dört bir yanında çalışan akademisyenleri var. Şimdi yurt dışındaki arkadaşlar tabii çok heyecanlı. Dolayısıyla onlar çok destek vermek istiyorlar. Ee, yani akademik kariyer yapmak isteyen sadece real sektörde değil akademik kariyer yapmak isteyen genç mezunlarımıza da e, yurt dışındaki mezunlarımızı harekete geçirerek e, belli köprüler, e, destekler vermeyi planlıyoruz. Hı hı. Boğaziçi Üniversitesi'nin bir devlet üniversitesi olduğunu unutmayalım. Tüm dünyada, e, Avrupa'da vesaire e, devlet üniversiteleri var. E, ...örnek alınabilecek devlet üniversiteleri var, modeller var. Ve biz çalışma gruplarımız, yönetim kurulumuzda bu arkadaşlarımız... ...özellikle devlet üniversitelerinde, yurt dışında çalışan İsveç'te, Almanya'da... ...çalışan arkadaşlarımız da yönetim kurulumuzda görev aldılar. Dolayısıyla bu alanda da geleceğin Boğaziçi Üniversitesi'ni hayal ettiğimiz bir e, yapı ve bunu da projelendirme anlamında. Biz projelerimizi sundukça Boğaziçi camiası bizi her zaman destekleyecektir. Anlamlı hem Türkiye'ye hem e, üniversite yaşamına e, katkıda bulunacak anlamlı projeler e, çıkarma noktasında e, iddialıyız. E, çok e, kapsayıcı bir e, yönetim kurulu belirledik ihtiyaçlarımıza göre. E, kadın erkek eşitliğine çok önem verdik. E, 76 mezunundan e, 2021 mezununa kadar bir geniş yer fazede yine aynı şekilde e, her bölümden arkadaşlarımızda e, yine bu stratejik önceliklerle ve sorumluluk alma üzerine anlaştık. Dolayısıyla çalıştık. Sadece bakın bu dernekçilik meselesinde e, yani bu işler gönüllü yürüyen işler. Kimse kimsenin elemanı değil ve hayatın bize ne getireceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla e, çalışma gruplarımızı çalıştırmaktan sorumlu e, arkadaşlar da belirledik. Dolayısıyla bir o çalışma gruplarında e, eksilmeler oldukça e, projeyi götürecek e, sorumluluk alacak ve bunu sadece bunu kontrol edecek o organizatif, yatay, şeffaf yapıyı da e, modelleme ve e, uygulama, e, için e, iddialıyız. Hı hı. Ama <laughs> son sözüm, Buyurun. e, idealler yani Boğaziçi'nin bir şeyi vardır. Bir kendini beğenmişliği vardır Boğaziçilerin. Her şeyin mükemmelini ister. Her şeyi çok düşünür, taşınır, ölçer, biçer, ortaya koyar. Çalışkan bir ekip. Çalışkandır Boğaziçiler. Çok yönlüdür. Çalışkandır. Şimdi böyle ideali ortaya koyarız. Uygulama. Uygulamanın işte 3 sene sonunda uygulamanın da hesabını vereceğiz. Çok teşekkür ediyorum Solay Sezgin Akten. Hem çalışmalarınız için hem de bunu medyaskop ekranlarında aktardığınız için. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği 14 Mayıs'ta genel kurulunu toplayacak. Bizde de BİMET diğer ekibinden Soley Sezgin Akten'i ağırladık ve nasıl bir BİMET hayal ettiklerini stratejik önceliklerini ele aldık. Boğaziçi Üniversitesi'nin tabii ki içerisinde bulunduğu ikliminin korunması ve bunun Türkiye'nin tüm diğer üniversitelerine yayılmasını e, dileyerek yayınımızı kapatalım. İyi günler.